Bunca Trabzonspor sevdalısı insan, sizin kazandığınız şampiyonlukları anlatır durur yıllardır şehrin her yerinde. Ve Türkiye'nin en iyi stoperi olduğunu herkes dilden dile seslendirir. Bir büyük üstadı, babaların babası Kadir babamızın elimizden kayıp gidişine şahit olduk dün gece. Gözlerinin içinde dünya iyisi bir bakış, espri ve şaka yatardı Kadir babamın. Ve hep acele bitirilmesi gerekenleri sıralardı beni her gördüğünde. Bugün bir düğüm var boğazımın tam ortasında. Ne kadar yutkunsam gitmeyecek gibi. Seni hep dik yakalı beyaz gömleğin, karizmatik yürüyüşün ve anılarını sıralarken bize yaşattıklarınla anacağız Kadir Baba. Şimdi gözlerim anılarının hüznüyle ıslanıyor ve biz seni hiç unutmayacağız.
Bu sezon şampiyon olduk. Ne hissediyorsun?
Şu anda çok mutluyum. Ben de ligden daha ziyade kupanın bize gelmesi daha büyük bir tesir yaptı. İnşallah seneye de şampiyon oluruz.
Bir hedefi koyamıyor. Yani demin Turgay da aynısını burada program başlamadan dedim. Yani bir şeyimiz yok. Yani böyle bir tutarlılığımız olmuyor. Trabzonspor olarak olmuyor yani. Değişime giriyoruz, arkasından farklı şeyler oluyor, daha başka şeyler oluyor ki yani hep deriz ki yani Trabzon insanı güçlüdür, birbirine kenetlendiği zaman yapamayacağı bir şey yoktur ama
Trabzon'da bayram var. Bütün Karadeniz bir kalp gibi çocukların etrafında atıyor. Şenol, Turgay, Kadir, Necati, Cemil, Ali Yavuz, Bekir, Hüseyin, Ali Kemal, Necmi, Mehmet Cemil düzeninde oynayan Trabzonspor şampiyonluk yolunda en büyük engellerden birini Galatasaray'ı aşmak için sarı kırmızı kaleye yükleniyor.
Bir orta kesiyor ya, bir kafa vuruyorum ben belki de yani şut atsan o kadar sert gitmez. Müthiş kafa tam çatala. 1-0 galipsin. Ben böyle bir şey yok. O Kaptan Cemil'in o kesmeleri çok iyiydi sol taraftan rahmetlinin. Ama şuradan sahaya çıkıyoruz. Bizim o derneğin altından, eski futbolcular derneğinin altından hep bizim çıkışları yerimiz orası.
Onlar da buradan çıktıkları için bu taraftan, o zaman da şurada çıkış vardı. Geldiler burada sahaya, biz de oradayız yani. Biz de çıkmış sahanın içinde dolanıyoruz. Onlar burada alıp bu kenardaki şeyleri, bayrak direklerini işte atmaları, işte alaycı, sağ içi alaycı tavırları, işte beğenmeme gibi duygularını biz oradan hissediyoruz yani. O bizi bir ayrı motive etti yani. Hani bura nedir gibisin yani biz gibi bir duygu bir ya. Hep beraber şuradan inanın söylenmez laflar başladı konuşmaya yani. Ulan hadi bakalım falan gibi ve o şekilde çıktık. Ve mükemmel de oynadık. İşte o zaman Toşaklar, Highway'ler, Sonisler falan hepsi oynuyordular. Biz öyle bir ekip olduk ki, öyle bir ekip ruhu taşımaya başladık ki, yani nasıl söyleyeyim, yenilgi bize zul veriyordu yani. Bastığı zaman da rakip mutlak çarptığı zaman ya sakatlanırdı ya taca giderdi. Yani öyle de bir özelliği vardı kaptanın. Mesela demin dedim ya, biz gidiyorduk Faroz'da oturuyorduk ama Faroz'da oturduğumuz zaman Faroz'un insanlarıyla zaten birlikteydik. Yani buraya gelip bizi izleyenlerle beraber aynı yerde oturuyorduk. Aynı yerde yemek yiyorduk, sohbet ediyorduk. İşte onlar bize gerektiği zaman bile işte şurada kötü oynadınız falan filan gibi. Yani biz hep halkın içindeydik. Halkla bütünleşiyorduk. Halkın bizden ne istediğini biz çok iyi anlıyorduk. Ve halk da bizi onun gibi seviyordu yani.